Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Mersin Mezitli bölgesindeyiz. Şırdancı Hasan markasının konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Mahsun Bakırhan bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Mahsun Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Teşekkür ederim, çok iyiyiz.
Hoş bulduk. Öncelikle programımıza konuk olduğunuz için ve bizleri burada konuk ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Bütün Mersin halkını biz konuk ediyoruz yani.
Şırdancı Hasan markası olarak verdiğiniz lezzet ve tatlara geçiş yapmadan önce sizlerden Mahsun Bakırhan kimdir, bu sektöre nasıl başladı hikayenizi dinlemek isteriz.
Mahsun Bakırhan kimdir? Biz Adana'da aile olarak şırdancılık yapan bir aileyiz. Yani ata mesleği diyebilirim. Babam, abim. Oradan bana devredildi. Adana'da da zaten bir iki tane ünlü firmamız var. Hani isim vermeye gerek yok buradan. Yani bizi bilen biliyor. Orada da kendini ispatlayan bir esnafız. Yani böyle ailecek bu mesleğin piriyiz diyebilirim yani.
Aslında çocukluktan beri bu sektörün içerisindesiniz ve hala da devam ediyorsunuz.
Yani küçük, tabii küçük yaşlardan itibaren ben değil babama kadar yani bu meslek dayanıyor. Bir 50 senelik bir temeli var yani.
Peki Mahsun Bey, insanlar size nasıl ulaşabilir ve konum olarak nerede kalıyorsunuz?
İnsanlar bize cep telefon numaralarımız var. Bir de Şırdancı Hasan internet sitesinden de ulaşabilirler. Yani Instagram'da kendi sitemiz var. Ayrıyetten adresimiz de Mersin Mezitli Liva Otel karşısı Stadyum Caddesi No 5 olarak geçiyor burası.
Verdiği değerli bilgiler için Hasan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Mezitli bölgesinden, Şırdancı Hasan'dan aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.